Ey hakikati arayan yolcu! Ben Celaleddin. Hani o Belh toprağından kopup Konya'nın bağrında filizlenen garip kul. Biliyorum sizler iki bin yirmi altı senesindesiniz. Aletleriniz çok değişmiş, mesafeleriniz kısalmış. Ama görüyorum ki insanın o en kadim ızdırabı, o ayrılık acısı hala taptaze. Bizim mesnevimiz, bilirsiniz, bir vahdet dükkanı gibidir. Orada birden başka ne görürseniz bilin ki o bir puttur. Şimdi gelin o dükkanın hassas terazisiyle sizin bu yeni zamanınızın ahvalini birlikte bir tartalım. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Haydi, aynamızı önce size çevirelim. İnsanın en derinine, o derununa. Görüyorum ki kalabalıklar içinde yapayalnız kalmışsınız. Peki, neden acaba? Bizim nazarımızda aşk, insanı bambaşka bir şeye dönüştüren tek kuvvettir. Biz Şems'te Tanrı'nın nurlarını gördük, onda yok olduk. Siz ise bağlanmak diyorsunuz. Ama birbirinizin suretine, yani o soğuk camlara bakmaktan manasına bir türlü eremiyorsunuz. Ruhsuz suretlerde bir teselli arıyorsunuz. Ne kadar da acı. İşte işin can alıcı noktası tam da bu. Aşk, senin yok olmandır. O sen-ben kuruntusunun ortadan kalkmasıdır. Kendinizi aradan çıkarmadan, o kalın benlik duvarını yerle bir etmeden nasıl bir olacaksınız? Unutmayın, birlik birinin içine girmek değildir. Bir olmak için önce hiç olmaktır. Ve görüyorum ki aklın sınırlarını ne kadar da zorluyorsunuz. Kendinize yeni zihinler, yeni yardımcılar yaratmışsınız. Peki ama bu zihinler hakikati görebilir mi? Asıl soru bu. Şunu asla unutmayın, akıl tek başına bir rehber olamaz, aşk olmadan asla menzile varamaz. Sizin bu yapay zekanız, bu demirden yapılma zihinleriniz, evet sayısız bilgiyi taşıyabilir ama işin özünü, yani irfanı asla taşıyamaz. Çünkü onlar dış görünüşü, yani sureti görür ama manayı, yani ruhu hissedemez. Mesele çok açık aslında. Eğer ürettiğiniz bu akıllara bir gönül veremezseniz, onlar hakikati asla anlayamazlar. Zira bizim mesnevimiz, gönül sahipleri için bir cennettir. Sadece akılla bakanlar için değil. Bir de bakıyorum kendini gerçekleştirme peşindesiniz. Güzel bir arayış. Lakin bunu nefsinizi, o egonuzu şişirerek yapmaya çalışıyorsunuz. Oysa kemalat, yani olgunluk, benlikten geçmekle olur. İnsan yaratılmışların en şereflisidir doğru. Ama bu şeref kibirle değil, kullukla, tevazuyla elde edilir. Ben ben demeyi bırakmadan insanı kamil olunmaz. Şimdi aynayı biraz dışarıya, toplumunuza doğru çevirelim. Bireydeki bu karmaşa bakalım topluma nasıl yansımış.
Ah sizin çağınız! Herkes konuşuyor ama kimsecikler dinlemiyor. Parmaklarınızın ucuyla hiç düşünmeden, gönül süzgecinden zerre geçirmeden kelimeler sarf ediyorsunuz. Sözleriniz çoğaldıkça mananız azalmış. Bu kadar çok sesin olduğu bir yerde hakikatin o incecik fısıltısını nasıl duyacaksınız? Biz hamuş olduk, yani sustuk ki hak konuşsun. Unutmayın, söz yaydan çıkan ok gibidir. Bir kere çıktı mı geri dönmez. Dillerinizi temiz tutun ki gönülleriniz kararmasın. İşte bu söz bizim yolumuzun tam da ruhudur. Allah'ın rahmetinden asla umut kesilmez. Herkese bir kucak açmaktır. Lakin görüyorum ki sizler bu birliğin tam aksine insanları sürekli fırkalara, renklere, sınıflara ayırıp duruyorsunuz. Bizim felsefemiz bir pergel gibidir. Bir ayağımız hakikate sapasağlam basarken, diğeriyle bütün insanlığı, yetmiş iki milleti kucaklarız. Görüyorum ki sizde biri diğerine düşman kesilmiş. İnsanları dışlamayın, puta tapsa dahi onda da bir can vardır. Esas olan onu kazanmak, o canı sevgiyle doğruya yöneltmektir. Sizin çağınız adeta bir suret, yani dış görünüş, imaj çağı olmuş. Eşyaya, kıyafete, bedene o kadar çok kıymet veriyorsunuz ki, içindeki cevheri, yani manayı tamamen unutuyorsunuz. Aslında bu metafor her şeyi anlatıyor. Giysileriniz, binalarınız, araçlarınız çok süslü ama ruhlarınız çıplak kalmış. Siz rüyada elinize geçen bir altına seviniyor, kaybettiğiniz bir pula üzülüyorsunuz. Uyanın artık. Çağınızda yurtlarından koparılmış ne çok insan görüyorum. Onlar tıpkı kamışlıktan kesildiği için feryat eden ney gibidir. O ses size aslınızı yani haktan ayrı düştüğünüzü hatırlatır. Onları hor görmeyin. Zira gurbet insanın bu dünyadaki asıl halidir. Ve şimdi ayna daha da derinleşiyor. Varlığın en temel sorularına, zamana, hayata ve ölüme bakıyoruz birlikte. Şehirlerinizin o korkunç uğultusu, ruhunuzun ezelde verdiği o evet cevabını bastırıyor sanki. Sizin hareketiniz sadece telaş ve keşmekeşten ibaret. Oysa bizim semamız, o kainatın nizamına uymaktır. Sema, her bir zerrenin güneş etrafında döndüğü gibi, Hakk'ın merkezi etrafında dönmektir. Bir an durun ve kainatın o sessiz raksına kulak verin. Huzuru ancak o zaman bulursunuz. Unutmayın, müzik Allah'ın lisanıdır, gürültü ise nefsin karmaşası. Rızık endişesi ve gelecek korkusuyla kendinizi helak ettiğinizi görüyorum. Bizim bilgeliğimiz dengedir. Evet, çalışmak, çabalamak gerekir, bu doğru. Lakin sonuç haktandır. Bu kadar tasa, bu kadar keder, hep o sahip olma hırsındandır.
Siz ölümü bir son, bir yok oluş sanıyor, ondan köşe bucak kaçıyorsunuz. Oysa biz ölüme şebi arus yani düğün gecesi dedik. Çünkü biliriz ki beden kafesi kırılınca ruh kuşu hürriyetine kavuşur.
İşte bu soru sizin o büyük yok olma korkunuza bir cevaptır. Ölüm bir son değil ki, bir dönüşümdür, yepyeni bir başlangıçtır. Ölümden korkmayın, asıl yaşamı yani hakkı bulamamaktan korkun.
Ve işte sözün özüne geldik. Tüm bu yansımalardan sonra ayna bize son ve en önemli hakikati gösteriyor şimdi.
Sizler aletlerinizle göklere yükseldiniz, evet. Lakin gönül aleminde bir adım bile ilerleyemediniz, yaya kaldınız. Aradığınız her neyse o dışarıda değil. Ne gürültüde, ne o parlak ekranlarda, ne de markalarda. Cevap hep oradaydı, hep de orada olacak. Dönün ve içinize bakın. Zira ne arıyorsanız sizin içinizdedir.